Türkiye'den ve dünyadan en önemli gelişmeler. Kısa, net ve tarafsız haberlerle karşınızdayız. Burası evrenselhaber.com. Günün özeti başlıyor. FETÖ ve casusluk iddiasıyla tutuklama. İstanbul merkezli Assan Grup'a operasyon düzenlendi. Şirket sahibi Emin Öner ve Genel Müdür Gürcan Okumuş, FETÖ bağlantısı ve askeri casusluk suçlamalarıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kuraklığa karşı Çerkes geleneği, Hantse Guaşe ile yağmur duası. Amasya'nın Hamamözü ilçesinde çocuklar, asırlık Çerkes geleneği, Hantse Guaşe ile yağmur duasına çıktı. Ellerindeki kuklalar ve sepetlerle ev ev dolaşarak yağmur dileklerini ilettiler. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti. 61 SC 919 plakalı araç kontrolden çıkarak yoldan çıktı. Olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar hastaneye kaldırıldı, araçta maddi hasar oluştu. Şantiye işçileri arasında kavga, yaralılar var. Konut şantiyesinde iki işçi grubu tartıştı, kavga taş ve sopalarla büyüdü. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi, yaralılar hastaneye kaldırıldı. Türkiye'den İsrail'e Doğu Akdeniz'de kritik müdahale. İsrail'in fiber optik kablo projesi için araştırma yapan gemisi, Türkiye'nin kararlı duruşu sonrası çalışmalarını durdurdu. Doğu Akdeniz'de enerji ve iletişim hattında büyük gerilim yaşandı. Trump'tan Chicago'ya müdahale sinyali. ABD Başkanı Trump, Chicago'daki artan şiddet ve suç oranlarına dikkat çekti. Sorunun çözülmemesi halinde federal güçlerin devreye girebileceğini açıkladı. Kanlı hafta sonu sonrası Trump'tan sert uyarı geldi. Elon Musk'tan Avrupa'ya şok uyarı. Musk, X'te yaptığı paylaşımda Avrupa'nın düşük doğum oranlarına dikkat çekti. Doğum oranı nüfusu yenileme seviyesine çıkmazsa, Avrupa yok olacak, dedi. İşkur Gençlik Programı, 84 bin öğrenci yararlanıyor. Bakan Vedat Işıkhan, 2025 bahar döneminde 81 il ve 127 üniversitede programın uygulandığını açıkladı. Toplam 84.278 öğrenci destekten faydalandı. Manisa'da üzüm hasadı ve nöbet var. Türkiye'nin üzüm üretim merkezi Manisa'da çiftçiler, gündüzleri üzüm hasadı ve kurutma işlemleriyle uğraşırken, geceleri ise hırsızlığa karşı sergilerde nöbet tutuyor. Brent petrol Ağustos'u kayıpla kapattı. ABD'nin Hindistan'a yönelik gümrük vergilerini %50'ye çıkarması ve yaz seyahat sezonunun sona ermesiyle talepte zayıflık endişeleri arttı. Bu gelişmelerin etkisiyle Brent petrol, Ağustos ayını %6 değer kaybıyla tamamladı. Diyadin'de teknolojiyle un üretimi. Ağrı'nın Diyadin ilçesinde 69 yaşındaki Hikmet Adıgüzel, geçmişte taş değirmende öğüttüğü buğdayı, devlet destekli kurduğu tesiste artık son teknolojik makinelerle una dönüştürüyor.
Teknofest'te gemicilik yarışmaları başladı. Mavi Vatan kapsamında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından düzenlenen gemicilik yarışmalarında, denizcilik geleneğinin özü yansıtılıyor. Cesaret, takım ruhu ve disiplinin ön planda olduğu yarışmalar Teknofest heyecanına farklı bir boyut katıyor. Altında yeni zirve. Tüm zamanların en yüksek haftalık kapanışını 3448,21 dolardan yapan altının onsu, dolar endeksindeki zayıflama ve Fed'in bağımsızlığına ilişkin endişelerle 3453,88 dolara çıkarak 22 Nisan'daki rekorun ardından en yüksek seviyesini gördü. CHP kurultayı öncesi Kılıçdaroğlu kararını verdi. CHP'nin 38. Olağan kurultayına ilişkin davaya sayılı günler kala, Ankara kulislerinde CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili dikkat çeken iddialar gündeme geldi. Merakla beklenen karar ise netleşti. Düzce'de feci kaza. Samandere Şelalesi'ne pikniğe giden ailenin bulunduğu hafif ticari araç, dönüş yolunda dereye uçtu. Kazada 6 kişi yaralandı. İstanbul'da motosiklet parklarına yeni düzenleme. İstanbul Valiliği, artan motosiklet kullanımıyla birlikte park sorununa çözüm getirmek amacıyla önemli bir genelge yayımladı. Bu kapsamda şehir genelinde motosiklet park alanları belirlenecek. Amaç, hem bireysel kullanıcıların hem de ticari işletmelerin araçlarını daha düzenli ve güvenli bir şekilde park edebilmesini sağlamak. Balıkesir'de 100 yıllık damat tıraşı geleneği. Balıkesir'de asırlardır sürdürülen damat tıraşı geleneği, ilginç ritüelleriyle dikkat çekiyor. Bu gelenekte damat ve sadıçlar tıraş edilirken, gelin ve davetliler para karşılığında onlara tokat atıyor. Hem eğlenceli hem de düğün bütçesine destek olan bu gelenek, yıllardır yaşatılmaya devam ediyor. Adalet Bakanı Kurtulmuş'tan yeni adli yıl mesajı. Adalet Bakanı, sosyal medya hesabından yayımladığı mesajda adaletin tesisi ve hukuk devletinin güçlenmesinin önemine dikkat çekti. Yargı camiasına yeni adli yılda başarılar dileyen Kurtulmuş, bu dönemin ülke ve millet için hayırlı olmasını temenni etti. Adana'da köylüler susuzlukla mücadele ediyor. Adana'nın Topallı köyünde yaşayan bazı aileler, 3 aydır içme suyu hattı taleplerinin karşılanmaması nedeniyle mağduriyet yaşıyor. ASKİ'ye yapılan başvurulara rağmen evlerine su hattı çekilmeyen köylüler, yaşanan su kesintileriyle birlikte isyan etti. Köy sakinleri, "Hayvanlarımız susuz, biz kirliyiz," diyerek tepkilerini dile getirdi. İstanbul'da şoke eden olay. Beşiktaş Ortaköy'de sabah saatlerinde temizlik görevlileri, çöp konteynerinin yanında yeni doğmuş bir bebek cesedi buldu. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken, yapılan incelemede bebeğin vücudunda yanıklar ve kesikler olduğu, göbek kordonunun ise yeni kesildiği tespit edildi.
Türkiye'de kitlesel sığınak planı. DAİMFED Genel Başkanı Mustafa Karslıoğlu, olası tehditlere karşı ülke genelinde kitlesel sığınak inşaatının önemine dikkat çekti. Hükümetin onayının ardından belirlenecek alanlarda sığınakların 120 gün içerisinde tamamlanabileceğini açıkladı. MİT Akademisi'nin analizinde de bölgesel gerilimlere karşı kitlesel sığınak ihtiyacının altı çizildi. Rojin Kabaiş'in babası adalet arayışını sürdürüyor. Geçtiğimiz yıl üniversite hayalleri kurarken kaybolan ve 19 gün sonra cansız bedenine ulaşılan Rojin Kabaiş'in babası Nizamettin Kabaiş, adalet mücadelesine devam ediyor. Savcıyla yaptığı son görüşmenin ardından katile ulaşma umudunun yeniden canlandığını belirten baba Kabaiş, "Katiller yakalansa bir nebze rahatlayacağız," dedi. Türkiye'de sağanak yağış uyarısı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, hava sıcaklıklarının birçok bölgede mevsim normallerinin üzerinde seyredeceğini açıkladı. Ancak İstanbul dahil birçok il için sağanak yağış uyarısı yapıldı. Rüzgarın kuzeyli, güney kesimlerde ise güneyli yönlerden hafif ve orta kuvvette eseceği tahmin ediliyor. Türkiye'de orman yangınları sürüyor. Türkiye'nin farklı bölgelerinde çıkan orman yangınları, ekiplerin yoğun çabalarıyla kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Özellikle Denizli ve Karabük'teki yangınlar, yerleşim yerlerine yakınlığı nedeniyle büyük önem taşıyor. Denizli'de Aydın'dan sıçrayarak Buldan'a ulaşan yangın 4. gününde de devam ederken, Karabük'te de ekipler alevlerle mücadeleyi sürdürüyor. İstanbul'da okul heyecanıyla trafik arttı. Yaz tatilinin sona ermesiyle birlikte okul öncesi ve ilkokul 1. sınıf öğrencileri için uyum haftası başladı. Haftanın ilk iş günü olmasıyla birleşen bu durum, şehir genelinde trafik yoğunluğunu artırdı. Özellikle ana arterlerde sıkışıklık yaşanırken, E5 Karayolu Yenibosna mevkiinde araç trafiği gözle görülür şekilde arttı. Beykoz'da festival faciası. İstanbul'un Beykoz ilçesinde düzenlenen bir festivalde, düğün hazırlığı yapan genç bir adam elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. Ağabeyinin düğününe destek olmak için standta çalışan Burgaz isimli genç, açıkta bulunan kablolar nedeniyle akıma kapıldı. Hastaneye kaldırılan talihsiz genç tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. İstanbul'da silahlı saldırı. Sarıyer'de yaşanan silahlı saldırı, iş adamı Sezai Gülmez'i bir kez daha hedef aldı. Gülmez'in şoförü, aracı hazırlamak için park halindeki otomobile yöneldiği sırada saldırıya uğradı. Açılan ateş sonucu şoför yaralanırken, saldırganlar hızla olay yerinden kaçtı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Karaman'da özel bakım merkezinde şiddet iddiası. Karaman'da bir özel bakım merkezinde engelli bireylere tokat atıldığı ve kötü muamele yapıldığı iddiaları gündeme geldi. Öğretmen Müşerref Cengiz, kardeşinin görüntülü konuşmalarda tedirgin davranması ve "beni tokatlıyorlar" sözleri üzerine şüphelendi. Merkezin görüşme taleplerini, uyuyor bahanesiyle reddetmesi endişeleri daha da artırdı.
Ankara'da anne dehşeti. Başkentte yaşanan akıl almaz olayda, 45 yaşındaki Saniye Zengin, 2 yaşındaki oğlu Emre'yi boğmaya teşebbüs etti. Psikolojik sorunları olduğu öne sürülen annenin geçmiş tedavi süreci ve olay sonrası başlatılan yargı süreci, vicdanları yaraladı. Nilperi Şahinkaya'nın acı kaybı. Ünlü oyuncu Nilperi Şahinkaya'nın annesi Meltem Vural, uzun süredir mücadele ettiği kansere yenik düşerek hayatını kaybetti. Acı haber sanat camiasında büyük üzüntü yarattı. Şahinkaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda annesine duygusal sözlerle veda etti: "Canım annemle verdiğimiz kanser mücadelesini bugün kaybettik. Sensiz nasıl yapacağım, hayat nasıl anlam bulacak bilmiyorum." Türkiye'den Suriye'ye eğitim desteği. Türkiye, Suriye'nin yeniden yapılanma sürecinde eğitim alanında önemli bir rol üstleniyor. Okul onarımları ve inşası, mesleki eğitimde işbirliği ve dijital altyapı çalışmalarıyla destek sağlanıyor. İlk etapta İbn Zaydaun Erkek Ortaokulu, Mutasım İlkokulu ve Arif Al-Nekedi Erkek Ortaokulu'nun onarım ve donatımı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından üstlenildi. İsrail Genelkurmay Başkanı'ndan sert mesaj. Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir, Kuzey Komutanlığı'nda yaptığı açıklamada, İsrail ordusunun tüm alanlarda tehditleri hedef almaya devam ettiğini söyledi. Zamir, İsrail ordusu, her zaman inisiyatif ve operasyonel üstünlükle saldırgan bir şekilde hareket ediyor, ifadelerini kullandı. Lübnan Meclis Başkanı'ndan Hizbullah açıklaması. Lübnan Meclis Başkanı ve Emel Hareketi lideri Nebih Berri, Musa Es-Sedre ve arkadaşlarının kayboluşunun 47. yıl dönümünde konuştu. Berri, Hizbullah'ın silahlarının Lübnan için bir onur ve gurur kaynağı olduğunu söyledi. Şeytani akıllar, ülkeyi özgürleştiren, halkın onurunu ve egemenliğini koruyan direnişin silahlarından daha tehlikelidir, ifadelerini kullandı. Almanya'da milli marş ve bayrak tartışması. Almanya'da Sol Partili Federal Meclis Başkan Yardımcısı Bodo Ramelow'un milli sembollerle ilgili önerisi tartışma yarattı. Ramelow, mevcut milli marş yerine Bertolt Brecht'in Çocuk Marşı'nın kullanılmasını teklif etti. Ayrıca siyah kırmızı altın renkli bayrağın halk oylamasına sunulmasını önererek ülke genelinde büyük bir polemiğe neden oldu. Pakistan'da sel felaketi büyüyor. Şiddetli yağışların yol açtığı sel felaketinde bilanço ağırlaşıyor. Pencap Afet Yönetim Kurumu, eyalette hayatını kaybedenlerin sayısının en az 33'e yükseldiğini, 2 milyon kişinin ise felaketten etkilendiğini duyurdu. Sutlej, Ravi ve Çenab nehirlerindeki su seviyesinin kritik düzeye çıktığı, durumun çok tehlikeli olduğu belirtildi. Videomuzu beğenmeyi, takip etmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayınız. Daha fazla içerik için YouTube kanalımız evrenselhaber.com'u ziyaret edebilirsiniz.